Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Bir önceki videoda SASS'ın kurulumunu göstermiştim sizlere. Bu videoda ise SASS'ın kullanımını göstereceğim. Bir sonraki videoda ise SASS'ın söz dizimini öğreneceğiz ve nasıl yazıldığını öğreneceğiz kısaca. Bu videoda birkaç şeyden bahsetmek istiyorum ilk olarak. Şimdi SASS, SASS ve SCSS diye ikiye ayrılıyor. Bunların söz dizimleri biraz farklı. Örneğin SASS'ınki bu şekilde ise SCSS'inki bu şekilde. Fark ettiğiniz üzere SASS hiçbir şekilde işaret kullanmıyor. İşte noktalı virgül, süslü parantez gibi. Aynı şekilde diğer işlemler için baktığımızda yine SASS ve SCSS arasındaki farkları görebiliyoruz. Ya da mesela bir mixin tanımladığımızda, ki bunları bir sonraki dersimizde göreceğiz ama en azından farklarını görme amaçlı. Gördüğünüz gibi ben size dersler boyunca SCSS göstereceğim. Çünkü bu bizim hamurumuza daha uygun. SASS yani kapatma, açma vesaire işlemleri olmadığı için, elimiz sürekli buna alıştığı için sizi daha yavaş kılacaktır. O yüzden SCSS öğrenmek daha doğru. Zaten SASS da hemen hemen aynı mantıkta olduğu için SCSS öğrendiğinizde SASS'ı da öğrenmiş olarak sayabilirsiniz kendinizi. Şimdi bu videoda SASS'ı öğrenmeden önce, yani daha doğrusu SASS'ın söz dizimini öğrenmeden önce SASS'la ilgili bazı noktaları öğreneceğiz. Örneğin bir SASS dosyasını nasıl SCSS'e çevirebilirim? Ya da bir SCSS dosyasını nasıl SASS'a çevirebilirim? Ya da örneğin bir SCSS dosyasını nasıl CSS'e çeviririm? Yani çıktısını alırım. Şimdi ben lokalimde çalışacağım. Htdocs altında demo diye bir klasörüm var. Hemen buraya giriyorum. Localhost/demo diyorum. Dizinim bu. Bir tane SCSS dosyası oluşturuyorum. Örneğin test.scss oluşturdum. Gördüğünüz gibi SCSS dosyası dedi. Hiç ekstra bir şey yapmama gerek yok. Bunu ben Notepad Plus'ta açabilirim. Şöyle biraz küçültelim. Evet. Örnek bir kod parçacığı alalım isterseniz. Nereden? Şuradan. SCSS kodlarım. Şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şu an bunları anlamak zorunda değilsiniz. Sadece kullanımını göreceğiz. Şimdi benim bir tane SCSS dosyam var. Ama benim için önemli olan CSS dosyam. Yani bunun çıktısı lazım bana. Burada ilk olarak isterseniz hani SCSS dosyasını nasıl SASS'a çeviririz? Bunu bir görelim. Yine Ruby'mizi açıyoruz, komut satırımızı.
Sth example diyorum. Sonra sthtdocs diyorum ve stdemo diyerek çalıştığım klasöre girdim şu an. Ne yapacağım arkadaşlar? Dir diyeyim, bakayım. Gördüğünüz gibi test SCSS dosyam burada yer alıyor. Ne yapacağım ben? SCSS dosyamı Sass'a çevirmeyi öğreneceğim. Burada yazan zaten bellidir. Sass convert diyorum. Test SCSS test Sass diyorum. Ve hemen bakıyorum. Evet. SCSS dosyam dışında bir de Sass diye bir dosyam oluştu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, SCSS ve Sass arasındaki farklar bu şekilde ve kolayca ben ne yapabildim? Test SCSS dosyamı Sass'a çevirebildim. Bir benzerini Sass için yapalım. Sass convert diyorum. Test.sass stil.scss diyelim örneğin. Gördüğünüz gibi bu sefer de Sass'ı tekrar SCSS'e çevirdim ama gördüğünüz gibi burada bir sıkıntımız var. Neden? Ha. Evet. Demek ki böyle bir sıkıntı varmış. Normalde böyle bir sıkıntının olmaması gerekirdi ama SCSS'i Sass'a çevirirken sıkıntı yok ama Sass'ı SCSS'e çevirirken demek ki böyle bir hata var. Bunu da birlikte öğrenmiş olduk. Neyse. Şu an bunları gördük. Gördüğünüz gibi komut satırıyla çalışmak o kadar da zor değil. Şimdi bu SCSS dosyasını ben CSS çıktısını almak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde bize göstermiş. Yani o anki klasördeyken Sass diyorum. Test.scss ne olarak alayım mesela? Stil.css olarak alayım. Şimdi bakıyorum hemen. Gördüğünüz gibi stil CSS'im çıktı. Ve buradaki sonuçlarım da çalıştırıldı, derlendi ve sonuç olarak compile edildi ve bu çıktı ortaya. Doğru mu? %100 Helvetica Sans Serif. Doğru. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde SCSS dosyamın stil dosyasına çevirmiş oldum. Ama bu şekilde tek tek uğraşmayacağız biz. Bir de şöyle bir şey var. Örneğin ben burada SCSS dosyama yeni bir şey ekliyorum. Atıyorum şuraya color diyeyim. İşte FFF background color color diyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu güncelledim ama stil dosyamda herhangi bir güncelleme yok. Bu yüzden bir watcher eklememiz lazım. Yani herhangi bir güncelleme olduğunda otomatik olarak tekrardan çevirmesi lazım. Bunu da gördüğünüz gibi bu şekilde ekliyoruz. Watch koyarak. Hemen onu yapalım. Sass watch dedim. Neyi? Test SCSS izleyeceğim. Herhangi bir şey olduğunda da ona stil CSS'e çevireceğim. Bakın write style CSS dedi. Style CSS'i yeniden yazdı bile zaten. Gördüğünüz gibi benim eklediğim şey çıktı. Mesela ne diyelim? Ne diyebiliriz? Özellik bulamadım. Text decoration underline diyelim.
Kaydettim. Bakıyorum arkadaşlar, tekrardan yazıldı. Gördüğünüz gibi burada bir değişiklik olduğu zaman bunu algıladı ve tekrardan derleyip stil CSS olarak çıktısını verdi. Ama bu şekilde yaparsak tek bir dosya için yapmış oluyoruz ve durdurmak için CTRL C diyor. E yapıp durduruyorsunuz. Şimdi bunu şöyle ayıralım. Sass'larım Sass klasöründe dursun. Stillerim de Styles klasöründe. Artık ne yapabilirim ben? Bu klasördekileri bu klasöre çıkartabilirim direkt. Şunu sileyim bir. Evet. Şimdi ne yapacağım? Sass dedim. Watch dedim. Sass klasörüm içerisindekileri styles içerisine çıkartıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi stil içerisine test CSS yazdı bile. Şimdi buraya örneğin main SCSS yazdığım zaman otomatik olarak stil içerisine de main SCSS'imi oluşturdu. İçerisine bir şey yazalım hemen. Color, color diyelim. Bunları deneme amaçlı yapıyorum. Bir sonraki dersimizde göreceğiz zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişiklik tespit etti ve hemen main CSS'imin içerisine bunu yazdı arkadaşlar. Başarılı bir şekilde bunları öğrendiğimizi düşünüyorum. Burada bir de göstermek istediğim bir şey var. Burada çıktı stilleri var arkadaşlar. Örneğin nested zaten standart olan bu sanırım. Bu şekilde çıktı veriyor. Expanded bu şekilde daha düzgün bir çıktı veriyor. Compact bu şekilde bir, hani bütün CSS'çilerin bir yazım stili vardır ya, kimisi böyle yazar, kimisi bu şekilde. Bu şekilde yazılmaz ama bu da compress ediyor. Yani sıkıştırıyor arkadaşlar. Bunları nasıl kullanıyoruz peki? Bakın burada bir stil komut satırı demiş. Yani şöyle yapacağız. Ben deneme yaptım hemen çünkü daha önce bunu kullanmamıştım. Yine bir watcher ekliyorum. Sass Styles dedim. Aynı zamanda watch gibi stil yazıyorum buraya. Daha sonra hangisini kullanacaksam örneğin hangisi olsun? Compact olsun arkadaşlar. Compact diyorum. Evet, şu an düzgün bir şekilde çalışıyor. Main SCSS'imde düzenledim örneğin. Kaydettim. Bakıyorum değişiklik oldu. Main CSS'e bakıyorum. Gördüğünüz gibi compact halinde, yani şuradaki çıktıyı bize verdi. Expanded yaparsak bu şekilde daha düzgün bir çıktı verecektir. Onun dışında benim şu an size göstereceğim bir şey kalmadı bu konuyla ilgili, bu dersle ilgili. Bir sonraki derste de arkadaşlar Sass'ın söz dizimini öğrenmeye başlayacağız. Görüşmek üzere.